Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz Emir Team kanalına. Jahrein bugün arkadaşlar hem Twitter'dan hem de Twitch'ten arkadaşlar destek talebinde bulundu. Türkiye'ye destek olmaları için şok isimlerden bağış istedi arkadaşlar. Ve o isimler kimler derseniz detaylı bir şekilde bu videoda açıklayacağız. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Jahrein Twitter hesabında yaptığı paylaşım ile dünya genelinde popüler olan Twitch yayıncılarını etiketleyerek Türkiye'ye destek talebinde bulundu. Bunlardan birincisi arkadaşlar mrbeast. Biliyorsunuz ki YouTube'da en çok aboneye sahip olan kişi mrbeast şu anda arkadaşlar destek talebine herhangi bir cevapta bulunmadı. Büyük ihtimalle görmemiştir. Görünce ben cevap vereceğini düşünüyorum ve büyük bir şekilde bağış yapacağını düşünüyorum. Büyük bir şekilde destek çıkacaktır arkadaşlar. Mrbeast'in videolarını izleyenler bilir zaten, kendisi çok iyi birisi. Ben Türkiye'de büyük bir şekilde yardımda bulunacağını düşünüyorum görür görmez. Bir diğer isim ise arkadaşlar Hasan abi. Hasan abi destek talebinin cevabını verdi arkadaşlar ve buraya yazışmalarını koyarım Jahrein'le birlikte. Hasan abi büyük bir miktarda bağışını yapacak. Hasan abi de Twitch yayınlarından tanıyan vardır zaten, dünyaca tanınıyor kendisi arkadaşlar. Evet, bir diğer isim ise isshowspeed arkadaşlar. Onu da tanıyanlarınız vardı zaten, o da dünyaca tanınıyor arkadaşlar. O da destek talebine şu anlık cevapta bulunmadı. O da büyük ihtimalle görmedi. Ama ben görünce onun da büyük bir şekilde destekte bulunacağını düşünüyorum. Ayrıca Jahrein bunun yanında arkadaşlar Twitch'ten bağış yayını da açtı ve büyük miktarda bağışlar da geldi zaten arkadaşlar.
Sevgili dostlar, yayının gelirini Ahbap'a bağışlayacağımız bir deprem yayını açıyorum.
Jahrein büyük bir şekilde destek çıktı. Buradan herkes Jahrein'e helal olsun yazsın yorumlara arkadaşlar.
Deprem konusuyla ilgili ulaşmaya çalışan pek çok arkadaşa da ulaşmak için yardımcı olabileceğimiz bir yayın olur diye umuyorum.
Ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Yeni haberler yaşandıkça, gelişmeler geldikçe paylaşacağız. Bugün gerçekten çok üzücü bir haberle uyandık.
Hepinizi bekliyorum.
Enkaz altında kalan ve hepsi inşallah kurtulur arkadaşlar. Enkaz altında kalan herkese Allah yardım etsin. İnşallah hepsinin kurtuluşunu görürüz arkadaşlar. Gelişmeler yaşandıkça, son dakika haberleri yaşandıkça paylaşıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın ki böyle yeni haberlerden ilk siz haberdar olun. Görüşürüz.